Çok sevdiğimiz bir ortak, sevdiğimiz bir abimizin bir sorusu var. Tam da bununla ilgiliydi. Diyor ki Acun diyor birazcık kendisini televizyon ekranından çekti ve daha çok işte Hull City'ye, iş insanı Acun'a daha böyle e, bu taraflara mı yöneldi? Ben bir televizyon izleyicisi olarak bundan üzülüyorum diyor mesela. Bunu sorar mısın? E, televizyondan biraz artık koptu mu? O işte sıkıldı mı artık gibi soruyor. Sen bilirsin onun soruyu nasıl sorduğunu.
Ya evet evet. Çok nazik sorar o. Evet. Ee, Acuncum diye sormuştur hatta. Şimdi konu şu. Hayatımın belli dönemlerinde yeni bir operasyona girdiğim zaman aslında öbür dünya ile ilişkimi keserek o operasyona giriyorum. Ya bu Acun Firar'dan beri de böyle yani. Hani yeni bir olay çıktığı zaman onu yaşıyorum hayatımda ve büyük vaktimi alıyor. Mesela <clears throat> Eksen döneminde altı ay ofisten çıkmadık. altı ay boyunca biz ofiste toplantı yaptık. Eksen'in doğum zamanında. Sonra şimdi yenilik yapmadan da duramıyorum. Hani proje olarak belki şu anda tıkandık diyorum ama kendi projem olarak tıkanmadım. Hmm. Şimdi bir takım aldım. Ve bütün fokusum bu takım. Yani takımın her problemiyle ilgileniyorum. Elimden geldiğince çözmeye çalışıyorum. Takımın daha başarılı olması için, taraftarların daha mutlu olması için, onlarla takım arasındaki bağları kuvvetlendirmek için elimden geleni yapıyorum. O yüzden de öyle bir dönemdeyim ki şu anda tamamen Hull City konsantrasyondayım. Ama <clears throat> şöyle söyleyeyim. Daha geçen e, yani Dubai'ye bir saatlik toplantı için gidip toplantı yapıp geri döndüm. E, yarın ben şimdi Prag'a uçuyorum sabah. Yani Prag'da toplantım var. Bunlar hep medya tarafı aslında. O yüzden hani öbür taraf oradan e, taviz verdim diyemem. Los Angeles'ta Leyla'yı görmeye gittim dedim. Ondan sonra Las Vegas'ta akşam bir saatliğine bizim e, çok değerli dostumuz Meksikalı e, Ricardo Salinas vardı. Ona uğrayıp bir saat toplantı yapıp oradan devam ettim. Yani <clears throat> baktığın zaman tabii ki televizyon benim her zaman e, önemli bir işim. Ama ekran önü için artık eskisi kadar vaktimin olmadı. Doğru yani orada hani evet sağ olsun o üzülüyor belki ama e, ben de üzülüyorum. Ama yapacak bir şeyim yok şu anda. Hani Hull City'yi benim şu anda mümkün olduğu kadar iyi yerlere getirmem lazım. Orada yaşıyorum.